Ada ne yapıyorsun?
Televizyon izliyorum.
Maymunla da oynuyorsun değil mi? Gel yapboz yapalım biraz.
Hadi. Ben yap, ben bilemedim.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Puzzle.
Aferin size. Ne puzzle'ı bu?
Dinozor.
Aferin, yapın bakalım.
Bunun kurusu da ağzı. Ağzı bulalım ağzını.
Aa, kapı çaldı. Acaba kim geldi? Birini çağırdınız mı çocuklar?
Bunun ağzı.
Hayır.
Kalk bak bakalım Ayaz kapıya. Ada birini çağırdın mı bize?
E.
Kim gelmiş Ayaz?
Pelinsu gelmiş.
Pelinsu sen mi geldin?
Pengueni.
Kim çağırdı seni?
Ada. Yapıyorsunuz.
Yapboz yapıyordu çocuklar. Sakın dokunma yapbozlara Pelinsu, tamam mı?
E.
Dokunma Pelinsu. Ada gelecek şimdi sana kızacak.
E.
Pelinsu, Adanın yapbozlarına elleme. Ada kızacak sana. Dağıtma onları.
Oynayacağım. Ada geldi beni. Ada geldi.
Ada şimdi gelir, odasından bir şey almaya gitti Pelinsu. Yapma böyle yapbozlarını Adanın Pelinsu.
Yapacağım.
Ada, Pelinsu'yu sen mi çağırdın kızım?
Ee,
Pelinsu geldi, hadi geç yapbozlarınla oynuyor. Hadi geç bakalım sen de Pelinsu'yla oyna.
İnsan da yetmez.
Ama sen çağırmışsın kızım Pelinsu'yu.
Ya.
Oynayacak oyuncaklarınla.
Ya. Oynayacak. Isla, ısla. Bu benim. Şimdi.
Ada neden Pelinsu'yu çağırdın? Beraber oynayacaktık. Şimdi yapbozlarımızı yırtacak.
Gitmez ya.
İnşallah yırtmaz çocuklar. Pelinsu nereye gitti Ayaz?
Bilmiyorum, görmedim.
Görmedin mi? Şimdi gelir o zaman, diğer odaya gitmiştir. Pelinsu sakın yapbozları yırtma, tamam mı?
Tamam.
Ada çok üzülür. Pelinsu hayır bozma.
Pelinsu ne yapıyorsun?
Hayır Pelinsu, Ayaz'ın yapbozlarını bozma.
<laughs> Ya. Benim hepsini bozdu ya.
Neden çağırdın?
Geleceğim işte.
Bütün yapbozumu bozdu.
Tekrar yap abi.
Pelinsu ne yapıyorsun öyle? Bak Ayaz'ın yapbozlarını bozdun. Sana bozma dedik. Sakın bir daha bozma.
Gideceğim işte. Benim çoğu neden bozdun? Hepsini bozacağım.
Bozma Pelinsu.
O Pelinsu neden bozdun?
Oynaması bozdun. Evine git. Boyayacağım işte. Sen beni çağırdın.
Evime gitmeyeceğim. Hepsini bozacağım. Bunu da bozdu.
Pelinsu ne yapıyorsun?
Hı.
Evine git artık, yapma. Neden hepsini bozdun?
Neden bozdun ya?
Hepsini bozdu Pelinsu.
Neden bozdun Pelinsu? Bozacağım işte.
Ben oynamayacağım ya, Pelinsu her şeyi bozdu. Gidiyorum işte.
Abi gitme. Senin yüzünden. Abim oynamıyor. Oynamışsın oynamışsın. Ben de oynayayım. Benim yüzümden değil. Senin yüzünden işte. Küstüm. Ben evime gidiyorum. Kutuyu alıyorum. Kutuya da. Abi benim su gitti. Gel oynayalım. Üzülme.
Ama da geliyorum. Ada hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Benim suluğumdan da
Çocuklar, Pelinsu nerede?
Evine gitti.
evine gitti. Şimdi gitti.
Neden üzüldü Ada?
Hı, yapısımızı bozuldu. Hem de yapı kutusunu
Kutusunu.
Aa, öyle mi? Kutuyu da mı aldı?
Evet.
Tamam, siz hadi beraber oynayın.